Başladım. Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Berkay'ın evini buldum arkadaşlar. Berkay beni evine almıyor. Geldik. Bu inşallah Berkay'ın evidir. Başkasınınsa bilmiyorum. İnsan bir zil koyar şuraya. Zil de yok. Yağmurdan korkmuyorum.
Oo, fırtınalar var ya burada. Ne oluyor ya?
Ben fırtınadan korkmuyorum canım. Hadi aç yence. Aç. Zil, zil var.
Gel. Bu kim ya? Bir bakayım şu dışarıya.
Bunu beni tanıdın sen.
Aha Berat gel.
Öldürme.
Gel.
Öldüremez zaten.
Öldürürüm gel.
Ölümsüz desem ya, ben ölümsüzüm desem yalan olur. Neyse ben gidiyorum.
Gel.
Ben fırtınalardan korkmam diyorum ya.
Dur dur dur. <laughs>
Al al. Bay bay.
Ver.
Al.
<laughs> Gel gel gel.
Ben gidiyorum. Bay bay.
Sana bir ev kuralım gel.
Ya ne? Sen az az ırısın az e. Değil mi?
Al sana elmas. İyi harcamalar.
Tam ver. Dur evin nasıl diye bak girdim.
Tamam bugün bende kal.
Yok ben gideyim.
Al. Bura. Yeter.
Gideyim ben. Gideyim.
Tamam sen git bay bay.
Ne yapayım ben senin evine? Nerede gideyim? Yağmurda kalayım. Hadi. Camı kırmayayım. Dur ben giderim. Bay bay. Bari şurada kalayım lan. Şurada kalayım bari.
Tamam hadi bay bay.
Hadi bay bay. Git de. Yatağı ver yatak. Nerede yatacağım? Yatak var. Yağmur yağmıyor ki buraya. Şunu söyleyeyim. Söyleyeyim mi bir şey? Ben fırtınalar, fırtınalardan korkmam. Bir tane yatak ver bana. Tek Allah'tan korkuyorum. Hadi versene yatak bana. Ne yapıyorsun ki sen? Bir yatak ver. Nerede uyuyacağım ben?
Aa evime şimşek düştü.
Hadi lan ne oldu?
Oha.
Aç kapıyı bir açsana. Burası soğuk. Soğuk soğuk burası. Öleceğim.
Evime şimşek düştü.
Oha. Ne yapacağız? Dört elmasım var, sen verdin onu da.
Evime şimşek düştü olamaz ya. Evim parçalandı ama yap ee, var.
Cam gitmiş, cam gitmiş.
Hani?
Şurada cam yok muydu?
Hayır.
Vardı lan iki tane.
Masam gitmiş.
Yok lan iki tane cam vardı. Bak bak. He yoktu doğru. Unuttum pardon. Burası sop soğuk.
Aç. Aç.
Açıyorum gel.
Sandığıma bir bak.
Burası senin evin benim değil.
Sandığıma bak.
Burası senin evin benim değil. Açtım. Tamam. Hiç almadım. Hırsız değilim ki. Almadım diyorum vuruyorsun.
Al sana acıdım, hadi elmas veriyorum.
Fakir de değilim, zengin de değilim ben. Biliyor musun?
Vereyim mi sana elmas diyorsan?
Yok gerek yok da. Ben fakir de değilim, zengin de değilim.
Vereyim ya.
Çalışarak alıyorum ben.
Al yahu.
Evimi kaybettim.
Acıdım hadi al. Bir elmas.
Ya bir elmastan ne fayda var?
Al bir elmas da al iki. Al iki.
Bir elmas neyim neyime yetecek?
Al.
Bir, bir ekmek parası değil ya bir elmas ya.
Evet.
Değil mi?
Ama yağmur yağıyor. Bence yatalım hadi ya.
Yatak mı? Tabii ben yatıyorum.
Yatalım. Ha.
Sabah olmuş mu ya?
Ne oluyor lan?
Sabah olmuş, yağmur da dinmiş, ne güzel.
Oha, kapıya bak.
Ne oldu, ne ara geldi?
Kapımızı kıracaklar.
Bunlar niye şey oldu?
İçeri girmişler.
Yanmıyor. Niye yanmıyor bunlar?
İçerideler çünkü benim.
Buraya giremediler Allah'tan.
Kırabilirler her an.
Kaçamaya kaçarım ben. Camı kırarım. Kaçarım.
Kırarlarsa biteriz.
Camı kırar kaçarım ben.
Ha, yatağın gitti. Yatağını koysana geri.
Sen kırdın. Çıkarttın değil mi yatağı buradan?
Ya ne yapıp etmeliyiz, bunları öldürmeliyiz.
Bekle. Koydum.
Ne yapacağız?
Şöyle vuramıyor mu? Şöyle bir çekil de bir çekil.
Vuramıyorum ya.
Oha, o bana vuruyor.
Oha.
Bana vurdu bak.
Dikkatli ol. Oha.
Uf, şu zombiler. Onlar bize vuruyor bakın.
Olamaz, kırdılar.
Oha. Hayır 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 hayır.
Hayır, hayır. Öldürdük ya. Ha.
Öldürdük de şu kaldı şerefsiz. Şunu öldür şunu.
Onu da öldür.
Öldü. Çürük et yiyeyim mi?
Burada bir tane kalmış.
Tamam öldü.
Lan.
Nereden çıkıyor lan?
Lan.
Hı, sabah sabah çıkmaz bak, yapma.
Şunu öldürdüm mü bitiyor vallahi bak. Şunu öldürdük, tamam hadi uyuyabiliriz.
Ne uymaz sabah.
Aynen ya, kahvaltı yapalım bence.
Yaptık ya.
Kahvaltı. Ben patates yedim bugün.
Ben çürük et dedim.
<laughs>
yirmi yedi, yirmi yedi elmasım var. Buralarda hiçbir şey yok mu?
Buralarda bir şey yok. Buralar ıssız.
Bizde vardı.
Her her gün zombi gelir buraya. Her gün.
Ama evin güzel ya. Sıcacık. Ne güzel oturuyorsun. Burası soğuk, burası sıcak.
Burası sıcak tabii.
Heh, burası, burası sıcak. Orası soğuk, buz gibi. Kapıya ne, ne oldu ya?
Ne bileyim ben, böyle olmuş kapı.
Tamam, geri yapalım. Heh.
Oldu mu? Bakayım bir. Düzelmiş mi? Dur lan, ne vuruyorsun?
Olmuş olmuş.
Çok canım gidiyor.
Ya tamam ya. Wow.
Ne oldu?
Gece oldu. Hayır.
Yapma, ölüyorum, yapma.
Ha, tamam yatalım hemen hemen yat hemen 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 zombiler çıkıyor.
Öyle iki canım kaldı.
Ben uyuyamıyormuşum. Uyudum.
Sağ oldu mu oldu.
Ben uyuyacağım, sus hele bir.
Ben yatıyorum.
Ben havada uyuyacağım.
Tamam uyuyorum hadi. Ya uyuyamıyorum, bir bekleyin, uyuyorum. Uyuyorum şimdi.
Şimdi şuna drop yapalım bakalım. İnşallah duymaz. Şey, bir şey yapmıyorum ben ha.
Ben gideyim mi?
Sana elmas vereyim mi?
Ben gidiyorum.
Yüz tane. Al.
Versene.
Verdim bak.
Öldürme ama. Ya burada kaldım. Bu nereden geldi ya? Bu nereden geldi? Zor öldürüyorum. Oha.
Oha, küçük zombi beni öldürüyor. Yardım et. Aa, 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 aa.
Sen bana vuruyorsun lan. Yalan söyleme. Sen öldürüyorsun. Zombi nasıl öldürsün beni?
<laughs> Troll, troll yaptım sana. O ne?
Ben gidiyorum.
Şalter mi koydun?
Evet, bende altmış iki tane şalter var.
Hadi bay bay. Bak kapının önüne kek koydum, köpek gibi ye onu.
Ben gidiyorum.
Hadi bay bay.
Gitmiyorum. Ya da ya da gitmiyorum. Oğlum ben köpek miyim? Nasıl yiyeceğim ben bunu? Yiyemiyorum. Ya akşam oldu bak, yağmur dinsin ya. Yağmur dinsin.
Sen açmıyorum kapıyı artık. Bay bay.
Niye? Orada bari soğukta kalayım, şu soğukta da.
Tamam gel gel. Acıdım.
Ya bak. Ha tamam. Gire, girerim ki ben oraya.
Bekle.
<laughs>
Şimdi yap. Tamam.
Tamam. Burada soğuk buz gibi de kalacaksın.
Tamam. Dışarı daha soğuk ama.
Orada cam var buz gibi. Al. Hava soğuk oldu.
Senin evinde kalorifer var.
Al şunu yat. Aa, donuyorum.
Donarak, donarak yatıyorum lan.
Ah, kurtuldum, şurada yatıyorum.
Abi donarak yatıyorum lan. Şimdi uyandım.
Ya ne oluyor ya? Bu dur ya.
Ay yağmur dindi. Bak burada şalter olacak. Almayacağınız bu şalteri. Ben köpek miyim niye sen bunu aldın?
Aa,
Sabah olmuş.
ne?
Şöyle yapabiliyor mu? Ya ben dışarı çıkamıyor mu böyle kapatıp?
Ne oluyor lan? Lan kapımı bir bak. Buraya ne olmuş? Buraya ne olmuş?
Nereye?
Buraya.
Dur bir bakayım.
Buraya. Oha.
Ne oldu, sen mi yaptın?
Şimşek düşmüş galiba.
Şimşek böyle yukarıdan burada kırılır.
Yok, katman kayası kırılmamış bak. Buradan girmiş.
Buradan girmiş, doğru söylüyorsun.
Oğlum burayı nasıl kapatacağım ben? Dur. Şurayı kıracağım değil mi? Burayı da böyle. Hani iki.
İşte aynı.
Aha. Buraya birini. Nasıl kıracağım ben geri?
Doğru, nasıl gireceksin?
Kırıp gireceğim.
Alttan kırsaydın. Kapattı.
Gel gel, alıyorum seni evime. Gel.
Geliyorum.
Kapıyı da kilitle, artık gelemezsin. Orada üşü geber.
Kapatabilir miyim burayı?
Burayı asla açamazsın. <laughs> Burası kapanmaz. <laughs>
Niye ki?
Bak. Bir bak.
Ha? Durma bari, ben gidiyorum.
Hop dur. Dur kardeş, öyle nereye?
Niye?
Seni öldürmek için buradayım ben.
Videoyu bitireceğim. Ben şu an.
Gel.
Hadi ya ben hadi öldürme beni.
Gel, acıdım ya. Nereye gidiyorsun lan sen? Köpek.
Öldürme yok, ben gitmiyorum.
Kapıya köpekler yesin diye koyuyor. Sen ye. Acıkırsan yen yen. Ben biraz koşuya gidiyorum, geliyor mu? Bir tur atıp gerek gel. On tur atacaksın lan, ben beden hocası. Gel lan buraya.
Cam kırdın mı bak.
Niye kırdın?
Kırdın mı iyi bak.
Bak. Gel ben, ben beden kırdım ve koydum biliyorum.
Ee, o zaman ne konuşuyorsun? He git, bende cam bile yok.
Kırdın koydun. Var.
Sarımsak, bende cam bile yok.
Gel on on tur atacağız.
Şaka lan şaka var.
on tur atacağız. Gel takip et beni.
Bir olur bir ben.
Ben beden hocası.
Atarız ne var?
Acıkacağız.
Ne var atarız.
Bir. Bak acıktım. İki.
Acıktım mı yok.
Üç. Çok tur atacağız burada. Dört.
Ha, bebek oyuncağı ya.
Çok acıktım ya.
Çok yoruldum ben de. Bebek oyuncağı diyorum yoruluyorum.
Altı.
Bebek oyuncağı diyorum yoruluyorum.
Yedi. Çekil önden ben. Oha koşamıyorum artık.
<laughs>
Sekiz. Ha beden hocası koşamıyor artık.
Ben artık şey yapıyorum.
Dokuz.
Videoyu bitiriyorum.
On tur atıyoruz bitiyor.
Tamam.
Bekle.
Artık Berkay evine alıyor değil mi beni?
Evet. Ha geliyor. Zombiler geliyor arkamdan yanarak. Bak. Dur gideyim. Ya, aa, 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 açlıktan öleceğim dur.
Açtım.
Aa, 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 aa.
Vursana. Tamam ben
Şuradaki kekleri yiyeceğim bak. Acıktıysan bir deneyime, denesene yemeği.
acıkmadım hiç.
Bak acıkmışsındır bak. Bir.
Deneyeyim.
Yeniliyorsa. Yeniliyorum tamam git daha ye.
Yiyeyim. Çürük mü?
Yok lan buradan buradan. Kek var ya. Oh mis. Bitti lan bir kek. Lan öyle yenilir mi? Lan kırma onu.
Tamam. Tamam ben şey yapıyorum.
Ben videoyu bitiriyorum.
Tamam hadi sen bitir. Better, better.
Vurma vurma ama.
Arkadaşlar hoşça kalın. Burada videomuz bitmiştir. Dur. Arkadaşlar hoşça kalın. Burada videomuz bitmiştir. Daha fazlası için aşağıdan videoyu beğenmeyi, hala kanala abone olmayı, unutmayın.
Kafana bak.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay.
Değil mi?
Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın, bay bay.
Bu son vuruş. Bu. Tamam bitti.
Bu da benden son vuruş. Bay bay.